Minik Tavşan ve Kayıp Havuçlar. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların içinde bir tavşan ailesi yaşarmış. Bu ailenin en küçük üyesi minik tavşan, günlerini oyun oynayarak ve lezzetli havuçlar yiyerek geçirirmiş. Minik tavşan oldukça sevimli ve meraklı bir tavşanmış. Bir gün minik tavşanın annesi ona bir sepet dolusu taze havuç vermiş. "Bu havuçları sakın kaybetme, yavrum," demiş annesi. "Eğer kaybedersen arkadaşlarından yardım istemekten çekinme." Minik tavşan da sepetini alıp mutlu bir şekilde ormanda gezinmeye çıkmış. Minik tavşan çiçeklerin kokusunu içine çekerek, kelebeklerin peşinden koşarak çok güzel vakit geçiriyormuş. Ancak birdenbire sepetine baktığında havuçlarının kaybolduğunu fark etmiş. Çok üzülmüş ve hemen aramaya başlamış. O anda annesinin sözlerini hatırlamış, "Arkadaşlarından yardım istemekten çekinme." Minik tavşan ormanda gezerken sevimli dostlarıyla karşılaşmış. İlk olarak ağaçta oturan Bilge Baykuş'a sormuş. "Bilge Baykuş, havuçlarımı gördün mü? Çok dikkatli olmalıydım ama kaybettim." Bilge Baykuş kanatlarını çırpmış ve "Hayır, minik tavşan, ama belki Sincap Ninni yardımcı olabilir," demiş. "Ama unutma, dikkatli olmak her zaman önemlidir." Minik tavşan, Sincap Ninni'nin yuvasına doğru koşmuş ve ona da aynı soruyu sormuş. "Sincap Ninni, havuçlarımı gördün mü? Annem dikkatli olmamı söyledi ama kaybettim." Sincap Ninni bir düşünmüş ve sonra "Hayır, ama belki de tilki kurnazın bir fikri olabilir," demiş. "Dostlarından yardım istemen çok güzel bir davranış." Minik tavşan tilki kurnazın inine gitmiş ve ona da sormuş. "Tilki kurnaz, havuçlarımı gördün mü? Çok dikkatli olmam gerekiyordu ama kaybettim." Tilki kurnaz bir an için düşünmüş ve sonra gülümseyerek "Hayır, minik tavşan, ama belki ayı balpeteğine sormalısın. O her zaman bir şeyler bulur," demiş. Yardım istemek her zaman iyi bir fikirdir. Minik tavşan umutla ayı balpeteğinin mağarasına gitmiş ve ona da sormuş. "Ayı balpeteği, havuçlarımı gördün mü? Annemin söylediği gibi dikkatli olmam gerekiyordu ama kaybettim." Ayı balpeteği güler yüzle, "Evet minik tavşan, sen kelebeklerin peşinden koşarken havuçların dökülmüş. Ben de onları topladım ve sana getirmek için burada bekliyordum," demiş. Dikkatli olmanın ve yardım istemenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördün.
Minik tavşan çok sevinmiş ve ayı bal peteğine teşekkür etmiş. Havuçlarını tekrar sepetine koymuş ve neşeyle evine dönmüş. Annesine olan biteni anlatmış ve "Bir daha asla havuçlarımı kaybetmeyeceğim ve dikkatli olacağım" demiş. O günden sonra minik tavşan dostlarının yardımıyla her zaman kaybettiği şeyleri bulmuş ve ormanda mutlu bir hayat sürdürmüş. Annesinin ve arkadaşlarının ona öğrettiği dersleri hiç unutmamış. Dikkatli olmak ve gerektiğinde yardım istemek. Sevgili çocuklar, bu masaldan öğrenmemiz gereken iki önemli ders var. Her zaman dikkatli olmalıyız ve gerektiğinde arkadaşlarımızdan yardım istemekten çekinmemeliyiz. İyi geceler.